Muharrem Bey, bunu şu anki parti yönetimine anlatamıyor musunuz? Sadece sizin için söylemiyorum. Diğer işte kişiler için de söylüyorum. Diğer işte aday olabilecekler için de söylüyorum.
Bakın, anlayışı değiştireceğiz.
Muhtemel. Yani siz bunu mutlaka genel başkan adayı mı ya da genel başkan mı olmanız lazım? Şu anki yönetimle aranızda nasıl bir anlayış farkı var?
Bakın, anlayışı değiştireceğiz, anlayışı.
Şu an nasıl bir anlayış var?
Ben şunu bir anlatayım. 2005 yılında, 2002'de milletvekili olduk. Ana muhalefet partisi, zaten iki parti var. 2005'te biz milletvekilleri kendi aramızda otururduk. Sohbet ederken derdik ki ya hukukçuları böyle gözden geçirirdik. Ya 2007'de biz iktidar olduğumuzda acaba Adalet Bakanı kim olur derdik. Biraz sonra derdik ki ya Milli Eğitim Bakanı kim olur? Biraz sonra konuşurduk ya ekonomi acaba kime verilir bizim partide? İnanır mısınız? Bütün muhabbetlerimiz buydu. 2005 yılında, 2006 yılında şu anda hiçbir milletvekili bakan olma hayali kurmuyor.
Sonra ne değişti?
CHP'de hiçbir milletvekili. Çünkü
Ne hayali kuruyor peki?
ilçe belediye başkanı olmayı hayal ediyor.
İlçe belediye başkanı, Milletvekili.
Yani hatta daha yukarıdakiler bile. Yani ona razılar.
Sayın Kılıçdaroğlu'na yakın yakın.
Yani kendisi biliyor Sayın Genel Başkan zaten. Ben onları çok iyi biliyorum. Kişileri tartışacak halim yok burada. Yani partinin yöneticisi ilçe belediye başkanlığına tav olma noktasına gelmişse umut bitmiş demektir.
Örneğin Ataşehir'de, Kadıköy'de aday olmak mı istiyor?
Bilemiyorum ben, hayır, isim vermem, ilçe söylemem.
Ha ben isim söyleyen örnek veriyorum.
Hayır, söylemem. Yani asla öyle bir polemiğe girmem. Ama partinin milletvekilinin bir tane hayali vardır. Bakan olmak hayali olmalıdır. Başka bir hayali olamaz milletvekilinin. Demek ki sen umutlarını yitirmişsin. Ben diyorum ki umutlarımızı tazeleyelim.
Peki.
Yeni bir başlangıç yapalım. Yeni bir dil, yeni bir söylem, yeni bir kadro, yeni bir iddia. Başarabiliriz. %10'luk marjinal bir dünya görüşünü %50'ye getirdi.
Peki nasıl yapacaksınız?
Yapabiliriz.
Yani %25'lik bir oy potansiyeliniz var. İşte Saadet Partisi var, işte muhalif MHP'liler var, işte ulusalcı kesim var. 50 artı 1'de
Ortak iyi yok mudur Didem Hanım? Ortak iyi. Hepimiz için iyi olan. Yani öyle bir şey, kesişim kümesi yok mudur?
ne var o kesişim kümesinde?
Bakın,
Öğretmenliğinizi biraz konuşturun o zaman.
evet kesişim kümesi.
Nasıl bir araya gelecek o kesişim kümesindekiler?
İşte ortak iyiyi bulmak. Yani hangi de evrensel değerler.
Hangi değerler? Nerede buluşulacak?
Evrensel değerler. Yani insani gelişmişlik, yolsuzlukla mücadele, şeffaflık, demokrasi, katılım, kalkınma. Bütün bunları kurabiliriz. Dört sütun üstüne oturtabiliriz. Bakın.
2014'te Ekmeleddin İhsanoğlu ile bu neden yapılamadı? Bu kez nasıl bir adayla bu yapılabilir peki? Nasıl bir aday?
Ya o yapılamazdı zaten, daha baştan baştan olmayacağı belliydi.
Nasıl?
Ha, çalıştın mı derseniz bana 2014'te, vallahi çalıştım. Oy verdin mi diye sorarsanız tabii ki de verdim.
Ben eleştiririm.
Neden olmadı peki?
Olmayacaktı zaten. Yani Türkiye'nin en iyi meydanlarda miting yapan adamıyla hiç miting yapamayan adamı yarışabilir mi? Ya böyle bir şey olabilir mi? Bu eşyanın tabiatına aykırı. Siz siyaset meydanlardır. Gerisi boştur yani.
Dediniz ya az önce, bana da eleştiriler var. Böyle adınızla ilgili.
Meydanlarda meydan okuyamadığınız sürece, ikna edemediğiniz sürece, bakın siyaset bir ikna etme işidir. Siyaset bir iddia işidir. Siyaset bir samimiyet işidir. Yani bütün bunları anlatacak insanlar sizin samimiyetinize inanırsa olabilir. Neden olmasın?
Peki Muharrem Bey, ben sizle daha önce de başka yayınlar da yaptım. Bu kez yine aynı iddialarla karşımdasınız. Peki neden ikna edemiyorsunuz o zaman? Yani niçin
Ben daha ikna düzeyine gelmedim. Onu bana sormayacaksınız.
gelmediniz mi?
Onu yani ben meydanlara çıktım da ikna etmek için mi uğraştım? Yani tabii ben yerel bazda uğraştım. Türkiye çapında böyle bir iddiayı ben henüz kullanmadım.